Herkese merhaba. Yeni fragman videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak? Mehdi davayı kazanabilecek mi? Zeynep Mehdi'yi kurtarabilecek mi? Cemile ve Dilara Zeynep'i affetmeyi düşünüyor mu? Hepsinin cevabını ve gelecek bölümlerdeki ayrıntıları öğrenebilmek için videoyu sonuna kadar dikkatle izlemeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Siz de dizimizin final yapmasını istemiyorsanız videoyu alt taraftan beğenmeyi unutmayın. Zeynep Mehdi'yi affettiği için sizce pişman olacak mı? Yorumlarınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Mehdi'nin başına gelen şanssızlıklar bir türlü yakasını bırakmak istemiyor. Zeynep'in Mehdi'nin avukatlığını üstlenmesi ile işler bir hayli karışacak. Mehdi'nin suçsuz olduğunu düşünen Zeynep onu cezaevinden çıkarabilmek için elinden geleni yapacak. Mehdi'nin çaresizliğini fark eden Zeynep bir an bile kendisini suçlamadan duramayacak. Diğer yandan ise Nermin Hanım Zeynep'in Mehdi'nin avukatı olduğunu öğrendiği anda adeta sinir krizleri geçirecek. Nermin Hanım davasını kazanacak ve parasını geri alacak. Ancak bu olay hemen gerçekleşmeyecek. Barış ise Zeynep'le buluşmak için beklerken Zeynep'in Mehdi'nin avukatlığını yapmaya gittiğini öğrendiğinde şok olacak. Zeynep'in Mehdi ile ilgilenmesi Barış'ın sabrını taşıracak tabii ki. Barış Zeynep'le bir aşk yaşamak istese de bunun hiç de göründüğü gibi kolay olmayacağını fark edecek. Mehdi ise Zeynep'in kendi davasına avukatlık yapmasına oldukça şaşıracak ve kendisine karşı halen bir şeyler hissettiğini düşünerek umutlanmaya başlayacak. Bildiğiniz üzere son bölümde Zeynep, Mehdi'nin masum olduğuna inandığı için ona savunma avukatlığı yapma kararı almıştı. Barış restoranda Zeynep'i bekliyordu. Barış Zeynep'in gelmediğine bu sefer çok sinirlenecek ve onunla arasına mesafe koymak isteyecek. Zeynep'i neredeyse görmezden gelecek diyebilirim. Bu arada dizimizin reytingleri bir hayli düştü. Dizimizin bitmesini istemeyenler lütfen videoyu beğenip yorum yapsın. Gücümüzü hep birlikte senaristlere gösterelim. Mehdi'ye yakın olan ve Mehdi'nin babasının arkadaşı olduğunu söyleyen koğuş ağasının Mehdi'yi öldürmeye çalışan kişi olduğu anlaşılacak. Bu adamlar Zeynep'i bulacak ve onu tehdit edecekler. Zeynep'i bu durumdan kurtaran yine Barış Bey olacak.
Barış, Zeynep'e Mehdi'nin avukatlığını yapmasını bırakmasını ve hayatının tehlikede olduğunu söyleyecektir. Ama Zeynep Mehdi'nin masum olduğunu ve kendisine ihtiyacı olduğunu ona söyleyecek. Barış, Zeynep'e aşık olduğunu bağırarak haykıracak ve seninle olmama ihtiyacım var Zeynep diyecek. Zeynep ise Barış'a seni seviyorum ama Mehdi'nin hayatı tehlikede ve onun masum olduğu anlaşılana kadar seninle bir ilişki ne yazık ki yaşayamam diye söyleyecektir. Mehdi, Zeynep'in kendisini affettiğini sanacak. Zeynep'in cezaevinden kurtulduğuna, ona son bir şans vereceğini umut edecektir. Nermin Hanım, Zeynep'in Barış'la yoluna devam etmesi gerektiğini ona söyleyecek ve Barış Bey'e bu konuda her zaman destekçi olacak. Barış'ların evlerinde yeni bir heyecana sebep olan beklenmedik bir misafir onları ziyarete geldi biliyorsunuz ki. Rize'den gelen dayısı Ali Rıza'nın İstanbul'a gelişindeki asıl amacı Barış'ın artık evlenip yuva kurmasını istemesidir. Sultan ile Ali Rıza Bey'in yakınlaşmaları daha şimdiden başlamış gözüküyor. Bildiğiniz üzere ablasının ölümünden sonra ve Mehdi'nin hapse girmesiyle bir kez daha psikolojisinde bozukluk yaşayan Cemile, Mehdi'nin hapisten çıkması için her şeyi Nuh ile birlikte her şeyi yapacak. Diğer yandan hapishanedeki tehditlere karşı çıkan Mehdi ise saldırıya uğrayacaktı ve ağır bir şekilde yeniden yaralanacaktı. Ancak Mehdi'nin bu durumunu öğrenen Zeynep ise kendisini suçladı ve şikayetini geri çekmiş oldu. Şikayetini geri çeken Zeynep'e ise Nermin Hanım ve Barış oldukça tepki gösterdi ve yine merhametiyle hareket etmesi konusunda ona ikazda bulundular. Aşkına engel olamayan Mehdi'nin gözü dönmüş ve Zeynep'i kaçırmıştı. Zeynep için zor olan o anlarda bile Cemile'nin tek düşündüğü şey kardeşi yani Mehdi olmuştu. Mehdi Zeynep'i geri kazanacağını düşünerek onu kaçırmış fakat büyük bir çıkmazın içine kendisini itmişti. Bu hata sonucunda Mehdi için tutuklama kararı çıktı. Zeynep kendini güvende hissettiği anlarda ise Cemile Zeynep'i şikayetini geri çekmesini istediği için onun evine bile gitti. Kızı Dilara bile Zeynep'i suçladı. Hatta ilk kez Zeynep'e ismiyle hitap etti. Doğum gününde yaşananlar ise oldukça üzdü izleyicileri. Zeynep'in zor günlerinin bittiğini düşünürken ona yeni bir kabus yaşatmak üzereydiler. Zeynep'e ailesi ve Barış destek olurken geri kalan herkes ona yüz çeviriyordu. Böyle kötü anlar yaşanırken romantik anlar da gerçekleşti tabii ki. Barış'ın dayısı ve Sultan arasındaki tartışmalı sahneler izleyicilerin yüzünü güldürürken Bu ikili arasındaki bir aşkın yaşanması acaba gerçekleşebilir mi sorusunu da akıllara getirdi. Zeynep ve Barış arasında yaşanan romantik sahneler ise bazı izleyicileri tabii ki sevindirdi. Zeynep için üzücü olaylar yaşansa da diğer yandan onu yeni bir aşk hikayesi beklemekte. Bu aşkın yaşanması ihtimali belki de Zeynep'in tüm bu yaşadığı kötü olayları en az zararla atlatabilmesini sağlayabilir. İlerleyen bölümlerde Barış, Mehdi ve Zeynep için yakında büyük bir sorun haline gelebilir. Mehdi'nin avukatlığını kabul eden Zeynep, Mehdi'yi hapisten kurtarmak için gerekiyorsa kendi hayatını bile riske sokacak. Zeynep'in bu davranışı üzerine Nermin Hanım ve Barış Bey bu durumu öğrendiklerinde tepkileri oldukça fazla olacak. Dizimizin yeni bölümleri mahkeme salonlarında geçse de Mehdi'nin suçsuz olduğu elbette ispat edilecek. Mehdi hapisten çıktığında ailesinin maddi sıkıntılar yaşadığını öğrenince oldukça üzülecek ve bu durumu düzeltebilmek için elinden geleni yapacak ve yeni iş aramaya başlayacak. Barış için ise durumlar değişecek. Buluşmaya gelmek yerine mahkemeye katılan Zeynep'i öğrenen Barış'ın ilerleyen bölümlerde öfkeli yüzünü hep birlikte göreceğiz. Zeynep ne yaşarsa yaşasın merhametini engelleyemiyor ve yine herkese yardımcı olmaya devam ediyor. Bildiğiniz üzere Cemile, Mehdi'nin yaşadıkları için Zeynep'i suçlayıp kendi evinde ona tehditler söylemişti. Mehdi'nin başına gelenlerden dolayı Zeynep bile sonunda kendini suçlu durumunda kalmıştı. Zeynep'in yaşamış olduğu suçluluk duygusu onu mahvedip bitirirken Cemileler kirayı ödeyemedikleri için evden atıldı. Bu zor zamanlarında onlara evini açan kişi ise yine Zeynep oldu. Zeynep Cemile'leri evine aldı ve onları bu zor durumdan kurtarmış oldu. Zeynep'in annesi bu durumu hayretle karşılarken misafirperver davranmaya devam edecekler. Cemile, Zeynep'in iyi niyeti karşısında kendisini oldukça kötü hissediyor ve biraz da olsa yapmış olduklarından dolayı kendisini pişman hissediyor. Evet arkadaşlar, bu analiz videomun da sonuna geldik. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.